Anadolcu Yollarda kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün heyecanlı bir gün bizim için. Anadolu'muzu muayeneye götüreceğiz. Bakalım muayeneye gittiğimizde bir sorunla karşılaşacağız mı? Yoksa tek seferde kusursuz olarak geçecek mi Anadolu'muz? Bunları beraber yaşayacağız arkadaşlar. Veya muayene sonrasında ne gibi bir şeyler olacak, ne olacak? Hepsini beraber yaşayıp göreceğiz. İnşallah sıkıntı çıkmadan Anadolu'muz geçecek. Bir muayeneye gitmeden son kontrollerimizi yapalım beraber. Hadi muayeneye gidelim. Evet, dörtlülerimiz yanıyor. Park lambası da yanıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Dizlerim titrer sen görününce, hani o gelişin var ya, aklımdan çıkmaz bütün ömrüm.
Evet, sıkıntı yok oralarda. Evet. Arka lambalarımız da yanıyor. Evet, sinyallerimizde de sıkıntı yok. Plaka lambamız yanıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arabanın donanımında hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. İnşallah muayeneden de geçeceğiz kusursuz. Bir de sol sinyal yakalım. Evet. O da yanıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Aracımız muayeneye hazır. Bir gidelim bakalım arkadaşlar neler olacak, başımızdan neler geçecek. Hep beraber yaşayalım.
Sorsan ummanlardır derdim, hani gözlerin var ya, bülbülleri susturup dinlerdim, tatlı sözlerin var ya. Katlar katlar gül açar gönlümde, hani gülüşün var ya, daha mutlu olamam ömrümde.
Evet arkadaşlar, muayeneye gidiyoruz. Biraz heyecan var tabii. Anadolu arabamız acaba sorunsuz bir şekilde geçecek mi muayeneden? Yoksa nasıl olacak? Ne gibi zorluklarla karşılaşacağız? Hepsini videomda anlatmaya çalışacağım sizlere. Şu an yola çıktım. Saat 16.15. Kayseri İncesu istasyonundan aldım randevuyu. 16.45'te randevum. Yarım saat var. İnşallah yarım saatte de oraya yetişeceğiz. Yoldayız şu anda. Bakalım nasıl bir sorunlarla karşılaşacağız, neler olacak. Hepsini videomda anlatmaya çalışacağım sizlere. İyi seyirler.
Dizlerim titrer sen görünce, o gülüşün var ya. Aklımdan çıkmaz bütün ömrümce, çatlayan gülüşün var ya. Bir
Evet, bu arada da Kayseri'nin eşsiz manzarasıyla yolumuza Anadolu'da devam ediyoruz. Anadol biraz da bindiğim arabadan bahsedeyim size. 1977 model Anadol SL modeli. 4 kapılı olarak üretilmiş bir araç. Tam bir o zamanların yani Türk aile arabası diyebilirim arkadaşlar. Şunu anlamıyorum ben, o zamanlar üretilen bu araba neden daha geliştirilip de bugünkü modelleri üretilmedi acaba? Yani şu an bir Mercedes'ten daha kaliteli bir araba yapabilirdik. O zaman daha da geliştirilip devam edilseydi. Ama siyasi nedenler diyelim, ekonomik nedenler neyse zamanında işte fabrikanın kapısına kilit vurmuş. Evet, muayene istasyonuna devam ediyoruz arkadaşlar. 20-25 dakikalık yine bir yolumuz var. Anadol canavarımız yollarına aslan devam ediyor. Anadolu'muzun ismi Düldül arkadaşlar, bu arada bunu da ekleyelim. Düldül'ümüzle beraber yolumuza devam ediyoruz. Bayağı da heyecanlıyım yani, Anadolu'la ilgili ilk muayenem bu. Daha önce çok muayeneye araba götürdüm tabii de hep yani muayeneden geçecek arabalardı. Anadol nasıl olacak acaba? Bundan çok heyecanlıyım yani. Evet arkadaşlar. İstasyona doğru devam ediyoruz.
Sen de benim gibi yan av gözlüm. Sevdan ile yandım, sevdan ile yandım yandım yar ateşine.
Sen de benim gibi gibi yan av gözlüm, yan kara gözlüm.
Evet, sıra numarasını aldık. Şu an 1953 sıra. 1952'de birazdan gelir. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, numaramızı aldık. Yalnız kredi kartı geçerlidir diyor istasyonlarda hep de. Kredi kartına 7 TL fark alıyorlarmış. Onu da burada öğrendik bak. Hiçbir yerde yazılmıyor bu. İşte kredi kartı geçerlidir, geçerlidir. Yeni geçerli oldu zaten. Şimdiye kadar yoktu biliyorsunuz. Ama 7 TL fark alıyorlarmış. Artık nakit getirmediğimiz için mecburen farkını da ödemek zorunda kaldık. Bunu da bir dipnot olarak bir kenara yazın arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Evet, kayıt işlemlerini yaptırdık şu anda. Anons edilmesini bekliyoruz. Evraklarımızı verdik oraya, ruhsatı. İşte kimliğe baktılar, araç sahibi siz misiniz diye. Tamam dediler. Olmazsa eğer vekalet alıyorlar diye biliyorum bunu da. Ödememizi yaptık. Sıra numarasını bekliyoruz arkadaşlar. Pandemi kuralları çerçevesinde içeride beklemeyin dediler. Dışarı çıkardılar bizi. Havada biraz soğuk malumunuz. Bekleyeceğiz artık. Ne zaman gelirse sıramız gireceğiz. İnşallah sorunsuz şekilde Anadolu'muzu muayeneden geçireceğiz. Evet, evrakları veren arkadaşlar. 15 dakika geçti. Daha bekliyorum dışarıda. Yavaş yavaş üşümeye de başladım artık. Ama bu iş mecbur devam edeceğiz artık. Ne zaman sıra gelirse anons edilmesini bekliyoruz. Anons edildiği an arabamızı hemen şuraya kanala yanaştıracağız. Girecek ve çıkacak inşallah sorunsuz. Evet. Anadol bekliyor muayeneyi. Araç muayene istasyonunda en baştaki yerinde zirvede yine bir nolu otoparkta bekliyor. Diyoruz. Hava soğuk arkadaşlar. Şimdi görevliler geldi arkadaşlar. Aracı muayene için steril hale getirdiler. Oturacakları yerler büyük bir ihtimal. Direksiyona streç filmi kapladılar. Aracı da birazdan alacaklar herhalde bu gidişle. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Anadolu'muzla, Düldül'le beraber bekliyoruz muayeneyi. Evet, anons edildik arkadaşlar şu anda. Arabamızla beraber 2 nolu kanal dediler. Oraya yanaştık, bekliyoruz şu anda. Birazdan şu sıra bittiği zaman içeriye doğru gireceğiz inşallah.
Evet, sıramızı bekliyoruz arkadaşlar. Şansımıza soğuk bir güne denk geldik. Şubat'ın bugün 19'u. Kayseri'de soğuk bir hava var. Sıramızı bekliyoruz. Sıramız geldiğinde içeri alacaklar. Araç tutturalım ki dışarıda dondum arkadaşlar gerçekten. Şansımıza bugün en son araç bizim muayenede arkadaşlar. Saat 16.45 almıştım randevuyu. Herhalde 17'de zaten son. En son araç benimki. İnşallah onu da göz ardı etmeyip yani bir an evvel gideceğiz diye düşünüp de kusur bulmazlar. Gerçi arabamda bir kusur yok çok şükür yani. Her türlü bakımını yaptırdık. Geldik muayeneye, bakalım arkadaşlar artık. Ben de artık heyecanlanmaya başladım gerçekten yavaş yavaş. Evet, istasyona gelen arkadaşlar yaklaşık 35 dakika oldu. Ben 15 dakika önce gelmiştim. Ondan sonra en son benim araç kaldı gördüğünüz gibi. Türk istasyonunda en son bunu alacaklar vaziyet. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Sıra bizde arkadaşlar. Artık muayeneye başlayalım. LPG tüpünün tarihine bakıyorlar. 10 yıllık olması gerekiyor yani en fazla. Bizimki geçiyor zaten. İlk yardım çantası. Gerekli tesisatlarımız da tamam zaten. Birazdan alacaklar aracımızda. Evet, araba içeri girdi arkadaşlar. Arka taraf kapıya gidiyoruz biz de. Oradan aracı teslim alacağız. Evet arkadaşlar, normalde burada içeride bekleniyordu. Ama koronavirüs tedbirleri kapsamında burayı kapatmışlar. Soğuk bir Kayseri akşam oldu. Dışarıda bekliyoruz. Yazıhaneyi de kapatmışlar. Evet, saat tam 5.30 oldu arkadaşlar. 4.45'teydi randevum. Araç çıktı şu anda içeride muayeneden. Birazdan raporunu yazıp getirecek arkadaş. Sonucu da sizlerle paylaşacağım. Artık muayeneden geçecek miyiz?
Arkadaşlar iki tane ağır kusur buldular. Ön teker bilyası boşluk var diyor. Sağ ön tekerde. Bir de şase numarası okunamıyor diye yazmış. Yani şase numarası bu araba yıllardır muayeneye giren bir araba. 1977'den belli giriyor da bugün mü okunmuyor? Onu anlayamadım gerçekten. Garip bir durum. Ama yapacak bir şey yok yani. Burada rapor verdikten sonra bunlar mecbur onları gidip tekrar kontrol ettirmek gerekiyor. Ya serüvenimiz biraz olumsuz sonuçlandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, muayene dönüşündeyiz. Muayeneye giderken <laughs> oldukça heyecanlıydım biliyorsunuz. Dönüşte de arabesk takılıyorum artık arkadaşlar. Muayeneden kaldık.
Başım alıp çekip gitsem
Anlamadığım şey, aracın şase numarası okunmuyor diyor. Yarısı okunuyor, yarısı okunmuyor. Aracın üzerine çakılan. Bu aracı arkadaşlar 77 model. 1977'den belli muayeneye giren bu araba şase numarası bugün okunamıyor ne hikmetse. Kardeşim bu zaten 2 senede bir giriyor muayeneye. Her zaman okunuyordu. Yarısı okundu, yarısı okunamadı diyor. Okusaydım diyor, sıkıntı yoktu diyor arkadaş. İyi de garip bir durum yani gerçekten. Şimdi mühendisler odasına gidecekmişiz. Orada tekrar şase numarası çaktıracağız. Nerede olduğunu bilsem bakacağım gerçekten ben de okunuyor mu okunmuyor mu, neyse. Bir de sağ bilyada boşluk var dendi arkadaşlar. Hadi boşluğu anlarım yine. De şu şase numarası biraz aklımı karıştırdı. Durum vaziyet böyle arkadaşlar. Muayeneden kaldık. Bir ay içinde tekrar muayene tekrarı. Allah, tam benim de şu anki halime uygun bir şarkı çıktı arkadaşlar. Sürünüyorum. Bir ay sonra inşallah muayene tekrarında da başka sıkıntı çıkarmazlar da Düldülümüzün muayenesi gerçekleşir.
Döndürsene beni. Seni.